Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Pekmez vefat etti arkadaşlar. O da hastalandı. Biz tedavi yöntemleri uyguladık ama hiçbir işe yaramıyorlar. Bebek gibi hasta olup ölüyorlar. Ee, eskiden on tane civcivimiz vardı. Ee, hangilerinin kız hangilerinin erkek olduğunu size söylemedim. Yani şimdi size söyleyeceğim. Dişi civcivlerin isimleri Tatlı Habbe, Sarı Habbe, Beyaz Kanat, Çiçek, Torbalık Habbe, Kara Habbe, Pekmez, Böğürtlen. Erkek civcivler Limon ve Benekli Kanat. Önce Sarı Habbe, sonra Çiçek, Benekli Kanat, sonra Tatlı Habbe, sonra Limon, sonra Torbalık Habbe, Beyaz Kanat, şimdi Pekmez. Bu civcivlerin hali ne olacak? Elimizde iki civciv kaldı. Kara Habbe ve Böğürtlen. Bugünlük videomuz sona erdi. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın.